Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapıyoruz. Öncelikli olarak 3 adet elmamızın kabuklarını soyup rendeliyoruz. Daha sonra içerisine 3 yemek kaşığı kadar şeker, 1 tatlı kaşığı da tarçınımızı ilave edip ocağa alıyoruz. Elmalarımız suyunu salıp sonra çekene kadar elmalarımızı altı kısık şekilde hafif kavuruyoruz. Elmalarımız oldu. Tamam, şimdi kurabiyemizin hamuruna geçelim. Bir paket 250 miligram kadar yağımızı ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Tereyağımızı kabımıza alıyoruz. 1 yemek kaşığı yoğurt, 3 yemek kaşığı pudra şekerini ilave ediyoruz. Biraz yağımızı yoğuruyoruz. Daha sonra içerisine 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu, 3 su bardağı kadar unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzun kıvam almasını sağlayacağız. Hamurumuz yumuşak kıvamlı olacak. Kurabiye hamurumuz oldu. Kurabiye hamurumuzu 4 eşit parçaya böleceğiz.
Hamurumuzu tezgahımızın üstüne alıyoruz. İsterseniz tezgahımızın üzerini biraz unlayabiliriz. Bazen yapışabiliyor, bazen yapışmayabiliyor. Hafif üstüne de un atabiliriz merdanemiz yapışmasın. Merdanemizle orta büyüklükte açıyoruz. Sonra 8 pizza dilimi gibi 8 parçaya ayırıp tatlı kaşığı yardımıyla elmalı iç harcımızdan koyup sarmaya geçeceğiz. Kurabiyelerimizin iç harçlarını koymaya başladık. Şimdi uç kısmından diğer kısma kadar yuvarlayacağız. Çok kolay. Bütün hamurlarımıza aynı işlemi yapıyoruz. Daha sonra tepsimizin tabanını çok az yağlayabiliriz. Aslında kurabiyelerimiz yağlı, yapışmıyor ama yine de çok hafif bir şekilde yağlayabiliriz. Kurabiyelerimizi üstüne diziyoruz. Üstü hafif kızarıncaya kadar pişiriyoruz.
Kurabiyelerimiz pişti. Kurabiyelerimiz biraz soğuduktan sonra üzerine pudra şekerimizi eleyip süzüyoruz. Gerçekten tadı çok güzel. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim.